Maliye Bakanlığı'nın vergide kayıt dışı ile mücadele kapsamında aldığı önlemlerin çalışmaları yayılıyor. Doktorlar, fırıncılar, avukatlar ve kuyumcular derken sıra akaryakıt sektörüne geldi. Bakanlık tarafından duyurulan vergi borçluları listesinde çok sayıda akaryakıt firmasının yer alması Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Bakanlık Ocak ayından itibaren akaryakıtta ulusal taşıt tanıma sistemini başlatıyor. Bu sistemle akaryakıt alımı yapacak taşıtların plakaları ödeme kaydedici cihazlara otomatik yansıyacak ve yakıt alan taşıttan başka bir taşıtın plakasına fiş düzenlemesi önlenecek. Dışarıdan müdahale ile satışların kayıt altına alınmasının engellenmesi ve müdahale edilmesi vergi kaçakçılığı suçu kapsamına alındı. Buna göre satışların kayıt dışı bırakılması amacıyla sistemlere yapılan müdahaleler ve kaçakçılık fiiline göre 3 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası getirildi.
Maliye Bakanlığı ulusal taşıt tanıma sistemi getiriyor 1 Ocak'ta itibaren. Amaç ne? Amaç kayıt dışı akaryakıt satışlarının önüne geçmek. Hem akaryakıt nakil araçlarında şirketlerine önlem hem de akaryakıt istasyonlarında başka plakaya fiş kesilmemesini önlemek. İşte bu konuda ulusal taşıt sistemi, yani sayacı araç yaklaştığında tabanca tam araca konduğunda otomatikman plaka kayıt alınıyor ve verilen akaryakıtla alınan ücret merkezi sistemde havuza düşüyor. Bakanlık buradan kontrol edecek. Bundan böyle bunun dışında işlem yapan akaryakıt istasyonu olmayacak. Bu sistem için yeni uygulama, yeni yazılım sistemleri yüklenecek akaryakıt istasyonlarına. Ahmet Sezgin, TV41 Haber İzmit.